Merhaba baylar bayanlar, ben Raz.
Bu da
Ben de Arda.
Ve ben de Sina'yım.
Ben de Hakan.
ben de Mert.
Bir de Hakan.
Kazma.
Mert kim lan? Ben seni konuk oyuncu olarak tanıtıyorum. Mert konuk oyuncu.
Konuk oyuncu.
Evet, Kazma Mert.
Vinç nerede? Vinç nerede? Vinç nerede?
Vinç benim arkamda.
Vinç nerede?
Bir önceki
Sen neredesin? Tamam, senin arkana gideceğim ben.
Ben Vinç'e ben Vinç'e gidiyorum.
ben Arda'nın yanındayım.
Ben de Vinç'e gidiyorum.
Abi beş kişiyiz. Ben deathmatch başlayamayacak bence.
Evet, zaten öldüreceğiz.
Olsun, birbirimizi öldürürüz.
Ben de direkt Mert'i, sonra da Sina'yı alalım.
<laughs>
Kanala sonradan girenleri alıyoruz.
Al işte. Al.
Full armor kaptım ortadan.
Full
Hakan!
Ben de Fırat'a yakın bir şey.
Iron mu?
Hakan! Seni boostlayacaktım ama boostlayamadım.
Abi bir şey sorabilir miyim? Ee, şeydeki chestleri kaldırdılar mı?
Evet.
Evet, Vinç'tekileri kaldırdılar.
Her yerdeki.
Hayır, sırf Vinç'tekileri. Kılıç buldum
Şeydekini de kaldırdılar.
Ama Vinç'te de full
arkanızdayım.
Sinemayı da kaldırdılar.
iron çıkıyordu. O bence de çok mantıksızdı.
Oğlum sinemayı da kaldırdılar.
Donma...
Oğlum Vinç'te de gidiyordun. Full iron'sın falan, böyle salak salak şeyler. Diamond
Evet.
Oğlum biz beş tane e-chest biliyorduk.
çıkıyordu.
Hepsini kaldı. iki tane falan kaldı e-chest.
Siz şu araba gibi şeyin arasındaki şeyi alın.
Evet, hayır üç tane, üç tane kaldı. Golf da kaldı.
Araba gibi şeyin arasındaki şeyi alın.
Aa, ben onu almayı unuttum.
Aldım ben. Biraz biraz sana ta- şeyim var. Biraz arkanda sana tahta kılıcım var. Bir de şu.
Tamam dur ben.
Ben şeye gidiyorum beyler bayanlar. Ben go- golfe gidiyorum.
Ya Uras sana iki tane şeyim var.
Ben burada şeyin altındaki alacağım.
İkisini de almadı.
Ne?
Uras sana iki tane şeyim var.
Abi burada bir tane chest vardı, kaldırmışlar ya.
İkisini de almadı. Uras al.
Oğlum Skype'da çok kalabalık oldu.
Abi chestleri kaldırmadılar.
Bence Skype'da konuşmaya şey yapalım.
Hayır ya.
Bence öyle yapalım. Sina ile ben takım olalım ama birbirimizi öldürmeyelim.
Hayır oğlum öyle yapmayalım.
Bence abi Skype'da benim ben bir şey söylüyorum. Aynı anda Mert bir şey söylüyor. Aynı anda Hakan söylüyor. Aynı anda sen söylüyorsun yani.
Bir şey olmaz.
Skype'da ses kalabalığı oluyor yani.
Ben sırf full iron'ım beyler.
Iron olan var mı? Iron.
Ee, bende yok.
Ben de.
O benim arkamda takım var. No.
Hadi Mert geber.
Neredesin sen?
Seni Skype'tan atalım. Bay bay.
Evet.
Hayır. Hayır.
Mert'i Skype'tan atıyoruz.
Hayır, atma.
Bay bay. Attım. <laughs>
O taş kılıç.
O olta.
Ve şok bir görüntü. Adam oynarken atıldı.
Beyler neredesiniz?
Al. Arda, Arda seni gördüm.
Aa, merhaba Hakan. Sana armor'ım var. Gel atayım.
Adam adam Arda adam. Orada adam.
Nerede?
Köprünün altında adam Arda.
Aa, ikinci köprüde.
Arkanda adam var.
Kim o?
Arda adam, Arda adam, öldürürüz adamı.
Tamam, buna buna buna.
Kim ki o?
O taş kılıç.
Abi.
Arda tamam, vuruyorum.
Oğlum adam beni okla öldürüyor.
Neredesiniz? Geliyoruz.
Öldürdüm.
Tamam. Hakan sana deli armor'ım var gel.
Golf'ü aldın, almışsın.
Adamdan iron ve diamond çıktı.
Hakan sana deli armor'ım var gel.
İki iron'ım var.
Hakan atayım gel.
Oğlum neredesiniz?
Hakan.
Biz ikinci köprüdeyiz.
Bak bunu al. Ve bunu al.
Çok
İkinci köprüdeyiz, gelin.
Burada iki tane.
çok müthiş deli bir armor.
Gördüm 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 gördüm. Abi siz.
Oha adam var, adam var.
Oğlum kaçın.
Sina al şu adamı.
Kaçın kaçın.
Oğlum alırız. Iron pantolonu falan var.
Nesini alırsınız oğlum?
Kılıcı yok ama.
Adamın kılıcı varsa biriniz ölür.
Var var. Diamond kılıcı, Iron kılıcı var. Var, Stone kılıcı var pardon.
Oğlum Sina yanma bir
Kaçın kaçın oğlum, ben geldim. Geldim
Ben
seferde ya.
yanınıza hadi.
de geldim. Bende on bir tane ok var.
Dört kişi alıyorum.
Oklarınızı bana verebilirsiniz.
Bende de on tane var ama ya yok.
İçeri girdi, içeri girdi.
Ha beş tane varmış.
Oha beni yine yaktı.
E bana ver oğlum armorları lütfen.
Deli armor'ım var size.
Oğlum.
Atıyorum. Durun oğlum, yanmam geçsin. Size deli armor atacağım hepinize.
Oğlum at at bana bak, bana bak
Üf üf.
Arda var Arda.
ya.
Oğlum size deli armor'ım var.
Oğlum bize bak ya.
Arda ver Arda. Arda Arda.
Tamam. Atıyorum atıyorum. Atıyorum.
Oğlum bana ver, bana bak.
Alın.
Kafalığım bile yok.
Alın. Chain chest plate. Alın. Alın.
Oğlum Hakan sen gitsene.
Pantolon. Pantolon. Alın. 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 Ve bir tane daha chain pantolon.
İki tane chain pantolon var.
E, hepinize çoğunuzu full armor yapmış olmam lazım.
Yo bana hiçbir şey vermedin yani.
Hepsi bana geldi. Alın. Alın.
Sağ ol. Kafalık verirsen tutarım.
<laughs>
Arda hadi gelin.
Abi kafalığınız var mı
Sina sende ayakkabı yok mu?
Al kafalık da attım.
kafalık?
Hayır yok bende ayakkabı.
Abi birinizde ayakkabı olması lazım ekstra.
Ha, Uras Uras sana golden'ım var ben benim.
Ha tamam.
Abi ekstra
Ayak
Hadi gelin. Bir dakika, burada crafting table var mı?
abi ekstra ayakkabısı olan yok mu Sina'ya?
Abi ekstra ayakkabısı olan yok mu?
Burada crafting table var mı?
Nerede?
Abi e, Stone Sword'unu e, Hakan'a versene.
Hayır burada yok. Aa, evet Stone Sword. Hadi kime?
Hakan.
Bana ver oğlum, bana.
Hakan al.
Mert'e de yazık oldu be. <laughs>
Hadi gelin.
Boş ver lan Mert'i.
Mert ölmüş mü?
Ölmüştür.
Ölmüş. <laughs> Mert ölmüş.
Evet.
Ben iron kılıç yapmaya gidiyorum.
Ben
Hadi gelin.
tamam.
Abi gelin şeye gidelim.
Ben kılıç yap.
Şu anda sizi duyuyorum. Farkındasınız değil mi?
Oğlum Mert.
<laughs> Ya.
Gene attım.
<laughs> Mert'in
Oğlum atmam bir şey fark etmez. Çağrıya katıl der girer.
<laughs> Biliyorum ama ben çok eğleniyorum.
Diamond olan var mı? Diamond.
yok ama belki şu chest'ten çıkar.
Şu chest nerede ki?
Burada.
O ben şeye gittim şu anda. Şeydeyim. Adını söyle. Kaydırak.
O iron.
Bende iki tane var.
E, bir, e, Sina sana chestplate bulduk.
Bu baby. Ne chestplate'i?
Ama ben aldım.
E, şey golden.
Heh.
Yani Uras chain'i giyecekse evet. Golden chest.
<laughs>
Ay,
Var ya
Nereden bildin?
Tabii.
Sina seni öldürüyordum ha. Habire bir skin değiştirdiğin için.
ben skin değiştiriyorum Uraz yüzünden. Uraz benim hiçbir skinimi sevmiyor.
Ama çok iğrenç. En güzel.
Tamam bir daha. Abi Sina çıktı.
Abi Sina.
Sina koptu.
Hop.
Sinan'ın eşyalarını aldım.
Hayır kopmadım.
Kopmadım.
Ne oldu?
Abi bana ikide bir oyun atıyor ya hani.
Abi yine mi?
Abi ben Sinan'ın eşyalarını aldım.
Abi M C S G'den nefret ediyorum bu yüzden.
Ben çok seviyorum bir kere.
M C S G güzel.
En azından deathmatch'e kalabileceğiz.
O beni C B G A'dan atıyor.
Evet.
Server neydi? yetmiş yedi E U yetmiş yedi idi değil mi?
Oğlum boş ver o işleri. Sö- Şeye kalabileceğiz. E, E U yetmiş yedi evet bekle. Hakan neredesin sen?
Bakın tepenizdeyim.
Bu arada farklı, farklı ayrılım var mı? Birisi bana mesaj atıyor. Ha şey Mert'miş.
<laughs> Oğlum seni ortalıyorum.
Ya aç diyor. Sakın burada ortalama. Oltalama.
Ortalamayayım.
Oltalama, oltalama, olta, olta bak. Olta, oltalama. E, Hakan bu arada senin iron'ın var mı?
Hayır.
Oğlum Mert gene girmiş konuşmaya. Gene attım.
E, Uras iron'ın var mı?
Ama Diamond'da olan bana verebilir.
Yok.
Uras.
Yok.
Bana çok şiddetli bir biçimde bana diamond verebilirsiniz.
Diğer adamları söyleyeyim mi?
Yok ki.
Diğer adamları söyleyeyim mi?
Söyle.
Evet.
Evet. Oğlum,
Birisi şu anda mavi paraşüte. Ha, sensin yakın.
bu arada bir dakika, Sinan'ın eşyaları nerede?
Ben aldım.
Tamam.
Abi helikopterde birisi helikopterde.
O Hakan.
Helikopterin altındaki hani mavi bir tane tekne var ya.
Ha tamam, o tekneye yakınız biz evet.
O tekneden ortaya doğru gidiyor şu anda.
Yani şu an şu an görmemiz lazım.
Ee, göremiyoruz.
Sonra bir adam, bir tane adam var şu anda
Evet görmemiz lazım.
Allah!
şeydeler. Söyleyemem yerlerini, çok karışık yerlerler.
Burada değiller.
Biraz niye mal malı işler yapıyoruz?
Bak gördünüz mü?
Hakan beni yumrukla.
Arda gel sana chain kapalık vereyim.
Ha tamam ver.
Daha havalı gözükür.
Oğlum size olta atacağım.
Zaten full iron.
Ben balık tutacağım.
Hak, biz yanında bile değiliz.
Ay, ben balık tutuyorum.
Gel Hak, gel Uras neredesin?
Aa, bir bana ok attı.
Evet Hakan attı sana.
Ha. Ben şu an balık tutuyorum.
Abi iki adam roller coaster'a gidiyorlar. Takım var herhalde.
Aa, ne yapıyorsun? Ben balık tutuyorum.
<laughs>
Oğlum hadi gelin roller coaster'a.
Oğlum ben balık tutuyorum.
Oğlum roller coaster'a yakınız.
Bir adam, bir adam kaydıraklarda galiba. Hayır değilmiş.
Ben de item boşaltımı yapayım.
Ortaya giden adam yalan ya. Ortaya gitmiyor oğlum o.
Nereye gitmiyor? Ortaya giden adam nasıl ortaya gitmez?
Ortaya gitmez o. <laughs> İşte gitmez.
Iıı, Yeman.
Oo yaman.
Orası zaten o Yeman'ı Yaman anlaması.
Yaman bayağı.
O adam öldü desem. O adam ölmüş çünkü.
Aa vallahi ölmüş ya.
Ya orası yani yani herif ah yani müthiş yani.
Yaman yani ya. Öf yaman. Hani Arda çıkılmıyordu buraya?
O Yeman.
Ne?
O Yeman ya nasıl?
Hani çıkılmıyordu buraya?
Sana var ya uçan tekme atarım.
Aa!
Ha yeah. Bu arada e, Uras Hakan'a chain pantolon ver.
Seni var ya çok şey derim he. Iron kılıcım var.
Ura- Uras.
Adam gibi hareketler yap.
Abi bir adam var. Nerede olduğunu biliyor musunuz bilmiyorum. Uçak, uçağın orada.
Ama harbi diyorum oklarım size.
Oğlum gerçek Hakan şurada bir oyun oynuyoruz.
Oğlum bir şey.
Kim ilk çıkacak oyunu?
Ay! Aa ben yiyorum.
<laughs> Hakan ya yapma şunu oğlum, canımız gidiyor.
Geberin ya, bana ne, ben çıkacağım oraya.
Sırf fishing rod kullanabilirsin.
Oğlum sırf fishing rod kullanabilirsin.
Vururum ki hepinizi.
Oğlum oyun oynuyoruz.
Vururum ki hepinizi.
Oğlum Hakan oyun oynuyoruz.
Ben kazandım.
Aa, benim fishing rod'um yok.
O zaman o...
Abi chest almışlar.
Abi ok kullanma, canı gidiyor canı. Kaç canın var?
Canım full.
<laughs>
Vuramadım. Ha.
Hakan nasıl vuramadın orada?
Salak.
Oğlum.
Uras tam bir salaksın.
Oğlum chest'i aldım ki ben. Chest boş.
Oo!
Ölüyordum.
Kaç canın kaldı?
Ee, şu an beş canım kaldı.
Yeah. Demek ki kılıcım sağlam.
Hayır, kılıcı sağlam değil. Zaten az canım vardı, yemek yemeyi unuttum.
Oğlum bak Arda ne yapıyorsun?
Bak yanıma söylüyorum direkt adam
Arda engelli falan mısın? Fazladan fishing rod'u olan var mı? Yok, ben sizi oklamaya devam edeceğim.
Bende var.
kasinoda kasinoda bir tane adam
Yok ki. Aa, varmış varmış.
Yok yok.
var.
At.
Kasino,
Yok abi yok.
Neredeler abi? Söyle gidelim.
kasinolar sizin şu an paraşüttesiniz ya.
Evet.
Kasinodalar onlar. Abi geminin burnunun baktığı yer yere doğru gidin.
Tamam geminin burnu bu taraf ama.
Burnu buraya doğru gidiyoruz. Tam yol. Hadi Uras beni boostla.
Beni boostlayın.
Oh.
Yani helikopterin
Beni boostla.
Bir daha.
Hakan sen de beni boostla.
Oh.
abi helikopterin oraya
Oğlum benim boostum yok.
Oh.
gittiler.
Uras, Arda sen de beni boostla.
Tamam.
Oh.
Bir daha. Ve daha.
Aa!
Oh. Oğlum benim oltam kırıldı.
<laughs> Oha, boostlama taktiği harika.
Ortaya gidin. Abi ortaya gidin ortaya.
Oğlum ben çok geride kaldım.
Abi
<laughs>
Baksana da.
O karanlık oluyor, ortaya gidelim.
sen bak ortaya gidin.
Ortaya gidelim.
Hadi boostlayın.
Ben zaten full iron'ım. Ama diamond kılıç yok.
Oğlum benim oltam kırıldı.
Oğlum Diamond'da olan ilk bana veriyor.
Tamam.
Böyle bir kural var biliyorsunuz. Yani. Hmm. O, o beni yana doğru boostlayanı yok edeceğim şimdi.
Daha chestlerin dolması var.
Abi kırıldı ya.
Yine de oğlum biz yine de ortaya gidelim. Ha, ha, Uras chain pantolonu Hakan'a verir misin?
Yani bir beş altı dakika falan var.
Oğlum Uras chain pantolonu Hakan'a versene.
Niye?
Ada, Hakan'ın çünkü gold.
Ha veririm tamam.
Adam.
Ha adam adam.
Full iron.
Evet adam.
Hadi canım. Ben, ben madam zannetmiştim.
Kaçıyor.
Ha adam o suya atladı, hayatının hatası.
Hop.
Yine de suya atla da sonra düşünürüz o işleri.
Niye adamı boostluyorsunuz?
Oğlum adama ok atıyoruz. Bu, niye adamı boostluyorsunuz diyorsun ya.
Herif sıkıştı tamam. Abi sıkışmamış.
O bir daha vurdum.
O herifi değiştiniz lan.
<laughs> Herif öldü oğlum.
Gebersin oç.
Herif boğulacak. Abi beni vurdun.
Oğlum Uras kaç. Oğlum herif öldü ya.
Adam öldü.
Oça bak ölmüyor.
Oğlum bir canım var. Beş canım kaldı.
İbne Toraman.
<laughs>
Adam adam boğularak ölecek. Adam Golden Apple yedi.
Golden Apple yedi galiba.
Adam Golden Apple yedi. Ölmemesi normal.
Yine de.
Bende de Golden Apple var.
Of of. Kim
Of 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 Hakan. Hakan. Bir şey ölüyor ya.
Oh.
Beş okum kaldı.
Herif chest. Ha chest.
Lan
Oha burada chest var.
Vay, hem de üç tane.
Evet. Abart
Oha.
Bilmiyorum.
abartmışlar.
Ben şu oklarımı alayım. Oğlum ben oklarımı istiyorum o adamdaki. Bütün oklarım herifin kafasında veya vücudunda.
Alamazsın ki.
O zaman alalım hadi.
Bende bende ok var ama ya yok.
İşte mala dön.
bu benim son oyunum hey.
Oğlum siz arkamdasınız değil mi?
Evet.
Yani biraz uzak.
Herif mala döndü lan.
<clears throat> Oğlum üç kez hadi vurdum bayağı. Oğlum öleceğim ben. Vallahi öleceğim. Oğlum ölüyorum.
Ölme.
Adamın kaç oku var ya?
Oğlum.
Oha bota bindi. Adamı vurdum bir daha.
Bu
O herif kaçtı.
botunu vursan daha yararlı olurdu. Abi adamı kaybettik ya. Ortaya gidelim bari. Ortaya.
Herif botla bize geliyor.
Adam ortaya doğru gidiyor zaten.
Gelsin.
Ben açı yapıyorum. Aa day.
Oğlum diamond kılıcı var.
Botuna vur, botuna, botuna.
Oğlum e, botuna vuruyorsun hiçbir şey olmuyor.
Boost boost.
Aa.
Adamın Diamond için direkt Hakan'a vereceksiniz. Hakan da Diamond'ı e, ya e,
Oğlum herifin kolları çok komik. <laughs>
<laughs>
Ben karadan gidiyorum.
O herif, herifi karadan yakalayamazsın.
Tamam. Or- ortaya bu arada. Herife gitmiyoruz ki oğlum.
evet.
Kaç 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 kaç. Beni boostla.
Hakan amacın ne Hakan?
Herif bizi yakmaya çalışacak.
Boostla o.
Chestler yenilendi.
Aa, chestler yenilendi.
Herif o...
Hakan adam da ortaya geliyor. Adam Hakan sağında adam. Dal. Hakan.
Ya oraya bir dalınır Hakan.
Oğlum adam, adam daha önemli yalnız. Adam full iron olduğu için.
Tamam siz öldürün, ben ortaya gidiyorum.
Oğlum. Abi kaç tane botu var bu herifin?
Oğlum ortaya adam gelmiş.
Oğlum Hakan hep abi hep şunu yapıyor. Ha- Hakan yüzünden bir daha ölmeyeceğim. Ben de ortaya geliyorum.
Ortaya adam gelmiş.
Oğlum boş ver, ortaya, ortada adam varmış. Uraz ortaya gel. Biz şu an tamam.
Abi gelmeye çalışıyorum.
Sen ortaya gel kısacası.
Diamond kılıcı var adamın.
Diamond kılıcı var.
Kaç Hakan kaç ka- kaç. Öldürdük. Hakan sana da diamond buluruz zaten. Adam adam diğer adam. Oğlum ben yandım. Vallahi öleceğim ha.
Ben de yandım. Hem de adam yaktıktan sonra yandım.
Bak sen de öleceksin.
Oğlum kaç Uraz ya. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Arda Golden Apple niye?
O Golden Apple'ım yok ki yiyeyim.
Var.
Öyle mi?
Evet.
Aa var mı?
O Hakan.
altı tane Golden Apple'ım var.
Oha.
Herife tecavüz ettim, öldü.
Öldü. Öldü.
Helal.
Kim öldü?
Adam.
Ay yes. E, üç tane Iron Chestplate'im var.
O Golden Apple.
dört, dört tane Iron Chestplate'im var.
O yay sonunda.
Oğlum benim dört tane Iron Chestplate'im var.
Verir misin bir tanesini bana?
Al. Hakan ay Uraz atıyorum.
Abi iki adam ortaya doğru geliyor mu?
Abi at.
Ölüyorum.
Evet, iki adam ortaya doğru geliyorlar.
Tamam abi.
Sen de gel.
Oğlum Diamond'ımı verin.
Hakan.
Diamond kılıcımı verin.
Yok ki.
Oğlum nasıl yok? Herifi öldürdüğümüzde Diamond kılıç çıkmadı.
Herif o bende.
Orada ver şunu ya.
Niye?
O herifi sen öldürmedin mi? Nasıl tarif?
Herif sen öldürmedin ki, ben öldürdüm.
Tam da herife ben saldırdım. Bir kere vurdun, herif öldü zaten.
Ay bir kere vurmadım. Bayağı vurdum ben herife. Ben ölüyordum oğlum.
Hakan diyorlar.
Yarım canım kaldı.
Hakan.
Alın size iron.
Burada hak etmek zorundayız.
Fakat ikili takım var zaten yani öldürürseniz de başlıyor.
Abi abi gelin yani Hakan iki, istersen ikinci köprüye gidelim. Yapalım yani. Sana diamond kılıç yaparız. Gel sana iron
Ben köprü
Adamlar
Köprü Boğaz
ayakkabı yapalım.
yatta.
Köprüsü müydü F S M mi?
Adam...
Hakan sana iron, iron ayakkabı yap yapsaydı.
Abi ikinci köprü Boğaz Köprüsü mü F S M mi?
Oğlum seni öldüreceğim var ya. İğrenç bir.
hep B S M galiba.
Evet.
Adamlar nerede biliyor musunuz?
Fest.
Abi şu üç tane chest var ya, bence ona gidelim. Abi zaten
Evet oğlum iyiydi.
Adamlar şu anda yatta, yattalar.
Ama yat nerede?
Yat dediğim şey roller coaster'ın altındaki gemi.
Ha.
Kırmızı olan.
Evet.
Tamam abi ona gideriz.
Ha tamam onu biliyoruz.
Tamam onlara oraya gideriz ya.
Of boostum kırıldı.
Oğlum ben oraya gideceğim.
Oğlum dur ya.
Tamam Uraz gitsin de öldürsün.
Oğlum ne Uraz'ı öldürürler.
Tamam ölsün işte ya.
Uraz ölürsün oğlum yapma.
Biliyorum.
Adamlar ikisi takım.
Biliyorum.
Yemin etsene.
Oğlum siz gelsenize.
Hı? Oğlum biz o Hakan'la ikinci köprüye yanlış yoldan gidiyorsun.
Ben ikinci köprüye gidiyorum.
Ben şu an e, şeye gittim. İkinci köprüye.
Ya Uras sen ne kadar yerlerdesin.
Ben kasinodayım. Kasinoda nerede chest var?
Kasinoda yok iyi chest. Ben golfe gidiyorum.
Ben de.
Abi kasinoda iki tane adam var işte, anlatamıyor muyum?
Ben kasinodayım.
Gel.
Oğlum dur. Hakan kaç. Oğlum kasinoda değil.
Yo ben burada adam göremiyorum ki.
Sen sinemadasın. Sen sinemadasın. Bu arada full iron set çıktı ama diamond çıkmadı.
Burada kasino yok.
Ben zaten full iron.
Burada şunları alayım çünkü full iron set.
Oğlum hepimiz full iron değil miyiz zaten?
Ne?
Ben full iron değilim, ayakkabım yok benim.
Ee, sana ayakkabı çıkmadı.
Uras en kötünüz yalnız.
Yalnız ben full iron'ım. Nereye en kötü?
Full Iron Stone Sword.
Evet. Çünkü bana vermediniz hiçbir şey.
Hakan
Ha bende iron kılıç vardı, ben onu suya attım.
Abi mal mısın?
Ee, ben sana iron kılıç yapabilirim.
Sende var zannettim.
Oğlum buradan da iron pantolon çıktı ya.
Oğlum. Oğlum şu ağaçtaki chest neredeydi? Ben ağaçta
Evet sen açtın chest'te misin?
gitmeye çalışıyorum ama bulamıyorum.
abi çok garip yerlerdesin.
Ama vi-, video hala video çekiyoruz değil mi biz?
Ha. Çekiyoruz çekiyoruz.
Ha, bir saat oldu ha video.
Yok lan.
Ah, Golden Carrot çıktı.
Abi hep hep aynısı oluyor.
Manyak. Golden Carrot çıktı yani.
Bütün chest'ten.
Evet. Hayır, daha kötü şeyler çıktı.
Gelin. Abi adamları söylesene Sina neredeler?
Ya neredeler biliyor musun?
Oğlum ben
Tam olarak roller coaster'ın e, altından bir tane köprü geçiyor yani.
Nerede? Evet.
Oğlum ben şu an şeydeyim.
Buradalar.
Ee, helikoptere doğru gidiyorum.
Tamam ben de helikoptere doğru gidiyorum.
Helikopter dediğiniz şey değil mi?
Ee, kaydıraktaki.
Ha, ben oraya geliyorum.
Ben gidiyorum.
Hakan ben sana iron ayakkabı yapacağım.
Oğlum bende yemek yok doğru düzgün.
Bir dakika ora...
Arda hep böyle yapıyorsun ya.
Ne?
Ben de fishing rod yok ya.
İşte saldırıyorum hemen. Son vuruş sen yapıyorsun, ben öldürdüm, kılıç benim.
Ama gerçekten ben ben saldırdım.
Biz Mert'le yazışıyoruz.
Oğlum senden önce adam ben gördüm, bu bir. İkincisi gittim herifi öldürdüm.
Adam ortadaydı oğlum.
Saldırdım. Sen geldin Hakan çekil ben.
Ama yarım canım kaldı. Kaç canın vardı senin?
Hakan çekil ben vuracağım.
Oğlum Hakan senin diamond kılıcın niye yok?
Oğlum Arda aldı.
Diamond'a ihtiyacı var.
Oğlum iki tane diamond kılıçlı herif öldürdük.
Evet bir dakika. Hayır diğer herifi öldürmedik ya.
Hayır Hakan onu da öldürdü. Abi herifin diamond kılıcını almamışsın sen.
Hayır oğlum adamda diamond kılıç yoktu.
Evet.
Vardı abi.
Bir dakika oğlum, herif botla kaçmadı mı?
Herif botla kaçtı işte o.
Hayır onu sonra Hakan aldı.
Evet botla, ben de botla kaçtı diye biliyorum.
Ha, son...
Abi abi Arda.
Hayır abi sonra herif bize daldı. Hakan onu öldürdü mü onu?
Hakan sana iron ayakkabı yaptım gel.
Oğlum Hakan yalnız diamond kılıcı yerde bırakmışsın büyük ihtimalle.
Hakan iron ayakkabı atıyorum. Gel. Atıyorum.
Adamlar nerede biliyor musunuz? Hani bir tane double chest, hani bir tane double chest, iki tane de normal chest olan bir yer vardı ya.
Hakan al sana iron ayakkabı. Hakan. Hakan. Bak. Gel şimdi bak.
Abi biz şu an roller coaster'ın oraya yakındayız.
Oğlum Arda ne yapıyorsun ya?
<laughs> Sana beş tane iron
Abi siz
E, gelecek,
chest.
oğlum siz acayip uzak yerlerdesiniz.
gereksiz gereksiz işler yapıyorsun.
Tamam al iron ayakkabı. Attım iron ayakkabıyı.
Kaç dakika oldu acaba? Oğlum ben roller coaster'a gidiyorum.
Arda Mongol Mongol işler yapma ya lütfen.
Attım.
Al ölüyor.
Iron Iron kafalı olan var mı?
Ben.
Ne işine yarayacak ki zaten?
Versene.
Zaten seninki chain değil mi?
Niye?
Evet ama iron daha bu.
Hayır. Oh iyi düşmedim.
Abi ka- ha, ha.
Burası.
Sina adamlar nerede? Bir daha söylesene.
Neredeler biliyor musunuz?
Neredeler?
Hani
Bilmiyoruz, sana soruyoruz işte.
<laughs>
e,
Oğlum ben atlı karıncaya bindim. Çok zevkli.
şeydeler söyleyeyim. E, hani bir tane double chest, iki tane de normal chest olan bir yer var ya.
Abi o nerede bilmiyoruz ki.
Abi sahile mi çıktılar?
Sahildeler evet.
Oha oraya. Abi adamlar gittikçe kaçıyorlar yani bizden.
Oğlum ben çarpışan arabalardayım. Çok zevkli.
Sanki sürüyor Mongol'a bak ya, yürü.
Kas <laughs> Kasinoda mısın?
Biraz düş önüme.
Aa adam ben sen adammış. Ödüm koptu. Aa chest var burada.
Burada bu arada beyler bayanlar kırk, abo kırk abone olacağız.
Aa iron buldum. Iron buldum.
Lütfen üç abone daha.
altmış dokuz abone videosu yapacağız.
Evet altmış dokuz abone videosu. <laughs>
Aslında otuz bir abone videosu da yapabilirdik de.
Evet yapabilirdik ha.
Ama otuz birden otuz ikiye çok hızlı geçince şey oldu.
Evet.
Unuttuk.
otuz ikinci abonede
Parkurlara. Adam!
Adam Arda
Adam!
O benim o benim ya.
o.
Oh!
Oğlum o benim. <laughs> Oğlum adamlar nerede bir daha söylesene. Sahildeler abi. Gelin sahile gidelim.
sahildeler, voleybol pistinin oradalar. Adam diamond kılıç yaptı kendine.
Voleybol mu oynuyorlar?
Hala mı? Ha, gelin oğlum ben biliyorum orayı.
Oğlum voleybol oynuyorlarmış herifler. Alırız.
İyi aferin, iyi aferin.
<laughs> Full iron'lar mı?
Bir tanesi full iron, bir tanesi e, kafası ve ayak kapı, e, kafalı chest plate'i ve e, ayakkabısı iron.
Tombul memeli kuş. Tamam biz sahildeyiz, e, ne oldu?
Oğlum neredeler?
Abi yani full chain diyorsun yani.
İşte şeydeler.
Oğlum gördüm adamları, evet ikisini de gördüm.
Ben de.
Arda dikkat Arda. Chest açıyorlar chest.
Arkadaki bende.
Oğlum ben yetişemedim ha.
Kaçım. Hakan Uraz bana vuruyorsun.
Oğlum herifi ben öldürdüm ve altı puan verdi.
Tamam zaten öldürdük bu herifi de.
Abi.
Oha! Ölüyordum.
Oğlum.
Arda salak salak Mongol Mongol işler yapıyorsun ya.
Diamond kılıç kim, kime düştü?
Oha beş tane ayrılım var.
Al Uras, sana şey attım.
beş tane golden apple var.
Heriften altı puan geldi ya.
Ha?
Katliam ya. Kanser oldum ya.
<laughs> Niye?
Arda tabi hemen Golden Apple yiyecek.
Yemeyeceğim. Yemedim ki.
Ben ölmeseydim şimdi dördümüz deathmatch yapacaktık.
Vurayım mı sana Arda?
Ne?
Vurursam ölür müsün?
Ben ölmeseydim dördümüz deathmatch yapacaktık şimdi.
Evet doğru.
Evet.
Uraz sana bir hediyem var. Gel bir. Bir dakika. Uraz gel sana bir hediyem var. Bak gel buraya. Uraz benim canım çok az bu arada, vurma. Gel sana bir hediyem var. Bak gel.
Ben alamam ki, benim inventörüm dolu. <laughs> Oğlum kaç tane var?
<laughs>
Neymiş o? Bana, bana da gösterin.
altı tane iron chestplate. Manzaraya bak. Bir dakika.
<gasps> yedi. Hayır.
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 Bu arada golden apple ister misiniz?
Evet ben ederim.
Aa, oğlum.
Çok çok özür dilerim. Heyecandan oldu.
<laughs> Hakan bana dalmayın bu arada, canım çok az. Hakan vurdu çünkü sağ olsun diamond kılıçla. Aa, oğlum başlamıyoruz.
Direkt direkt
Başlamıyoruz.
<laughs> Arda öldün sen.
Zaten okum yok.
Evet Arda direkt ölecek o yüzden.
Niye ki?
Az Uras senin oy, oy, okunu e, şey yaptım. Uras arka!
Ben vurmayacağım. Vallahi vurmayacağım sana.
Tamam o zaman.
Sadece sizi izliyorum.
Adam taktik ya.
Uras bana vurursan harbi diyorum seni öldürürüm.
Oğlum bu ne, takım mı yapıyorsunuz?
Oğlum gel Arda'yı alalım, sonra teke tek yapalım.
Oğlum takım yok ya abi, şerefsiz ol.
Uras ne haber? Takım yapmıyoruz ki.
Aha.
Ya ben Uras'a vurmuyorum. Uras bana vurmuyor.
<laughs>
<laughs>
Bu kadar basit bir şey.
Takım oluyor.
Abi Hakan alalım şunu.
Bence de ya, gel bunun diamond kılıcı var. Sana da diamond kılıç veririz.
O, oğlum sende de diamond kılıç var Hakan.
Tamam hayır, ben Uras'a diamond kılıç vermek için.
Arkacılık yap.
Yok öyle bir şey yok ki. Öyle bir şey yok ki.
Açılın açılın.
Öyle bir şey yok ki.
Abi beni vurdun.
Uraz yanlış sana.
Oğlum bu ne? Ye- hile ya.
Arda pabucu yarım gel seninle oynayalım.
Oha sen nasıl? Oğlum sen malsın Hakan.
Aa, diamond kılıcı bana ver.
Dur sana diamond kılıcı vereyim al.
İlk kez bu kadar ağır bir söz kullanıyorum ama vallahi hilecisiniz. Özellikle Uras.
<laughs>
Oğlum bu ne lan? Takım yaptınız lan.
E yani sen iyisin, ne bileyim.
Oğlum <laughs> oha!
Hadi Hakan başla.
Oğlum bütün videolarda bunu yapıyorsunuz.
Bana ne?
Ben o kızım. <laughs>
<laughs> Katniss. Jennifer Lawrence.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Hakan alacak oğlum.
Ben şimdi
Kaybet, kendine kaybettirdin oyunu.
ben herkesin oklarını deflekliyorum. Çok eğlenceli.
Oğlum Uras, Uras sırf kaybetmeyi bildiği için.
Oha.
<laughs> Hakan seni alacak kesin
Aa.
Hatta oklarının defleklenmesi nasıl bir
biliyorsun değil mi?
O golden apple'ı varmış.
şey?
Oğlum öldü öldü. Yine de öldü. Bak sen öldürürsün oğlum Uraz'ı. Rahat rahat alırsın Uraz'ı da. Oha Uras çok iyi savaştı ama Hakan aldı işte.
Oğlum balgamama benzedi Uras.
Abi.
Abi ne abisi ya?
Eee?
Biliyordum böyle olacağını.
Oğlum senin okla ölmesi lazımdı onun ya.
Hakan, Hakan full taktik yaptı. Seni teki tekte öldüreceğini biliyordu.
Oğlum siz hangi devirde yaşıyorsunuz ya? Siz beni öldürebileceğini zannettim.
Oğlum ya. Orada nasıl vuruyorsun? Ben sana ok attım, geriye gitmen lazımdı.
Oğlum öyle bir şey yok işte. Her türlü alırsınız. Ben durmadan bahaneler içinde.
Oğlum ok atınca geriye düşmesi lazımdı.
Evet, bir Hunger Games videosunda daha beraberdik.
Haydi iyi
kırk abone.
Ve ben bütün video boyunca sizi dinledim.
Ya.
Ve Mert'i tekrar atıyoruz. Bay bay.
Ya
Mert defol.
Ee, bitiriş tabii ki ben yapacağım. Arda yapmayacak. Ee, bir Hunger Games videosuyla beraberdik. Abone olmayı unutmayın.
tatile girdim.
Görüşmek üzere.
ve